Evet, yerden ısıtma tesisatı nasıl yapılır? İlk etabı, ilk aşaması nedir? Hazırlıkları nasıl yapılır? Birlikte onu inceleyeceğiz. Yerden ısıtmanın kendinin böyle mantarlı ispiyesi vardır. Buralardan sarma yoluyla çevreleyerek yapılır. Bunları yere koyduğumuzda bunlar normalde boş bir şekilde koyuluyor. Bunlar sarma esnasında yukarı kalkmaması için ya da herhangi bir şeyde yukarı kalkmaması için şu şekilde matkapla dört köşesinden delik delinip 4-5 köşesinden delik delinip kılçık dediğimiz vidalama, plastik vidalamalarla yere sabitlenirler. Bir tane kılçık verir misin? Kılçık dediğimiz bu. Bunu gelip matkapla delmiş olduğumuz zeminde şu şekilde buraya takıp çekiçle vurarak bunu yerine oturturuz ve bunun yukarıya kalkmasına engeller. Bunu yaptıktan sonra bu dairenin tamamını uyguladıktan sonra bu şekilde yerden ısıtmayı <coughs> sararız. Sarıp kolektörümüzün olduğu noktadan, kolektörümüz de burada, dışarıda olacak. Kolektörümüz burada. Buradan bu şekilde götürüp turlayıp tekrar geri geleceğiz. Yalnız yerden ısıtmada dikkat edilmesi gereken şey, en önemli şey metrajdır. Metrajın ortalama, yani uzunluk hattı kolektörden gelip mahalli dönüp tekrar kolektöre geri döndüğümüzde 80-85 metreye geçmemesi gerekmektedir. 80-85 metre üzerine çıkan yerden ısıtma tesisatı ısınması güçlük ve zorluk olacağından dolayı 80-85 metre ideal bir ölçüdür. Çünkü kolektörden suyun gidip, sıcak suyun gidip tekrar geri dönmesi, ısınması belirli bir vakit alacaktır. Yerden ısıtma borularımız da bu. Oksijen bariyerli borudur. Kıvrılabilir. Peki yerden ısıtmayı şöyle bir şey vardır. Yerden ısıtmayı çalıştırdığımızda, ısıtmayı aktif hale getirdiğimizde Radyatör gibi hemen bir ısınma, petek gibi hemen bir ısınmayı elde edemeyiz. Sebebi de şudur. Radyatör açıkta olduğu için, diyelim ki radyatörü buraya astık, radyatörü astık, radyatör dışarıda açıkta olduğu için gelen su direkt radyatörü ısıtıp geri döndüğü için radyatöre dokunduğumuzda kısa bir süre sonra o ısıyı elde edebiliriz.
Bu odayı kim aldı abi? Lan abi, sen hani yan daireye gelmiştin, sabitlemiştin.
Fakat yerden ısıtmanın şöyle bir şey vardır.
Sen dün akşam dememiştin ben sabitlemişim.
Yerden ısıtmanı yaptıktan sonra üzerine şap atılır.
Çocuk sana dedim bir tane sabitlemişsin, dedim sabitlemişim.
İşte şaptan sonra parke veya seramik veya mermer yapılır.
Abi yok diyorsun, beni yalancı mı çıkaracaksınız ya?
Bu da ısınmasını yani iç mahalle ısı vermesini biraz daha geciktirmektedir.
Abi beni yalancı mı çıkaracaksınız sen? Gözünüzü seveyim ya, yapmayın böyle şeyler ya.
Bunun sebebi de ya dediğim gibi şapın yerden ısıtmanın tesisatın üzerine şap olması, şapın üzerinde parke, seramik veya mermer olmasıdır. Önce borumuzun içerisindeki soğuk olan su sirküle edilerek, sirkülasyon olarak yavaş yavaş ısınacaktır. Isı değeri arttıktan sonra, boru ısındıktan sonra şapa ısıyı vermeye başlayacaktır. Şaptan sonra parke, seramik veya mermere ısıyı verecektir. Kapattıktan sonra da diyelim ki içerisi ısındı, kapattık. Tekrar o tesisatın soğuması da önce mahalli soğuması, sonra işte parke, seramik, mermer vesaire onun ısı kaybetmesi, sonra şapın ısı kaybetmesi gerekiyor ki yerden ısıtmamız bir şey daha sonra soğusun. Yerden ısıtmada genel olarak bilgilendireceğimiz konular bunlardır. Yerden ısıtma diğer petek veya işte radyatör dediğimiz sistemlere göre avantajı daha fazladır. Biraz geç ısınır ama geç soğur, sağlıklıdır. Hava alma gibi bir derdi yoktur. İşte radyatörün içerisini temizleme gibi bir şeyimiz de yoktur. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde gelir bunların XPS'leri. Paketli gelir. Paketten çıkarıp yere sereriz. Gördüğünüz gibi bir arkadaşımız deliyor, sabitliyor. Deliklerini deliyor. Bir arkadaşımız da şu şekilde kılçıkları çarptıktan sonra şu şekilde sabitliyor. Şimdi sabitledikten sonra bu şekilde buradan bu yukarıya kalkmaz. Hareket etmez. Bu rüzgarda, şap esnasında eğilip büzülme olayı olmayacağı için kılçık atmak, yere sabitlemek çok sağlıklı bir işlemdir.